Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemeğimden önce ilk önce kese yoğurdu yapacağım. Onu göstermek istedim size. Çünkü yemeğimde bugün pişireceğim. Geçen 2 gün önce sardığımız ilabada var. Tabii ki dolaba koydum ben ona, zamanı olmadı. Şimdi bunun ben birazını alıkoyayım. Şimdi yarın çalarsam yoğurdu, hepsini süzme yoğurdu etmek istemiyorum. Canım istedi nedense ilabadanın üzerine döküp de yemeği. Bugün de yemeğimiz fırında sebzeli etli kebap yapacağım. Kızartmayacağım bunu bu yıl. Önceden kızartıyordum. Direktmen çiğ olarak yapacağım. Şimdi bezimizi şunun içine katalım. Kese yoğurdu bezimiz bu. Bunun içinde biraz kalın olması lazım. Süzmesi için böyle yavaş yavaş. Yoğurt da tabii ki çiğden. Üzerine almadım.
Geldi anne bize.
Hı?
Geldi geldi, tamam. Şey yapma diye dedim.
Aslında bunu bağlanacak yer olsa. Gördüğünüz gibi bak suyu akıyor böyle bu şekilde. Şuraya dayanır mı ki?
Balkona bağlasan o da kediler oluyor, olmaz yani.
Balkon. Yetişmez aslında oraya, iyi mantıklı da. Bak şuraya.
Hani orası pek mantıklı gelmedi bana.
Şunun üzerinde süze koy. Bakınız yoğurdun suyu gidiyor. Ben bunu canım istedi bugün kese yoğurdu yiyelim diye. Şunu şöyle kenara koyayım. Şunları da doğrayayım ben. Şunu şöyle. Tabii hepsi de düştü, yıkadıydım. Yeniden yıkarım. Bunu niye aldıysam. Önce patateslerimi küp küp, hepsini küp küp doğrayacağım. Normalde biz kabağın kızartmasını daha çok seviyoruz. Yoğurtlu. Dedim kızartma yapmayı düşündüydüm. Bugün hava yağmur yağıyor dışarıda. Yukarıda kızartma yapmayı sevmiyoruz. Hem ocak batıyor hem odun ateşinde daha bir lezzet buluyor kızartma. En iyisi dedik kebap yapalım. Sebzeli. Havuç da katmak istedim. Kardelen havucu katmayalım içine dedi. Sabahleyin de hoşaf kaynattım. Fişne hoşafı. İçine biber katacağım. Bir de salçalı su, baharatını katıp mini fırına süreceğim. Aslında kuzeninin fırında sürsem olurdu da tepsisi denk gelmez. Kare tepsi yapacağım bunu. Üzerine yağlı kağıt. Biz oğlumla bana şeyi daha çok seviyoruz. Kardelen diyecek ki ben sevmiyorum mu diyecek.
Ben de seviyorum gerçekten de.
De abin daha çok seviyor banak türlerini. Tayvanlarıma bakıp da ılıbadayı öyle vuracağım. Ocağı çünkü narin çabuk pişen bir şeymiş. Yani 5 dakikada bir kere zeytinyağı katıp da azıcık su kattım mı fıkırdadı mı tamam. Topa yakın mesela yarım saat kala falan oldu mu yeter. Şöyle küp küp doğruyorum.
Aslında ben bunları suda bekletsem iyiydi. Dur. Patlıcanları bilyenin için doğrayayım. Bilyenin içine hafif tuz katayım. Ya da katmayacağım en iyisi.
Niye?
Mevsimdeki gibi zamanında değil, tekele değildir, bir şey değildir diyen gibi. En gücü aynı mideye gidecek.
Doğru. Anne şu tarafa doğru yönelir misin? Bir de bu taraftan çekmek istedim.
Ne oldu?
Camdan güneş geliyor.
Şu biraz büyük oldu. Şunu da şöyle doğrayayım. İyi, benim akşam top iftara kadar süzecek yani suyu. Şöyle değmesin diye. Kaldır kaldır verim. Assam daha iyiydi. Asılacak bir yer olsa mesela şu dayansa şuraya koydum ben onu asardım. Kışın balkonun demirini asıyordum. İyi oluyordu. Sabaha kadar süzüyordu. Kabaklar taze. Kabuklarını soymayacağım. Hemen şu şekilde doğrayayım. Bıçaklarım da güzel kesiyor. Pek kabak yemeği yenmiyor ya, bakalım inşallah içinde yenilir bence. Etin tadından o hiç belli olmayacak bilene. Buna eminim.
Bence de.
Evveli günü bayağı bir iç hazırlamışım ben. Dolma harcı. Mecbur dolaba koydum artık bir ara. Dolapta kırmızı biber dolmalıklarım vardı. Onları yaparım. Sıranın iki poşette, iki poşet.
Bir poşet mi koydun? İki poşet mi?
Can çatla altışar yedişerdir içindekinden zaten. O civarlarda. Bugün bayağı ben çok susadım. Kardelenin gazabına uğradım. Susattı beni. Gece sucuk kızarttı. Mahvetti sana. Bir de ben yuka yiyince temelde acıkıyorum neden ise. İlla pide ekmek türü olacak gece sahurda yediğim. Şöyle biraz büyük mü oldu? Öyle gibi gördüm. Aynı kedinin fareyi gördüm dediği gibi. Kalem bayağı oldu değil mi?
Oldu oldu.
Takipçinin biri devamlı yazıyor. Abla diye. Köylüyü mü doyuracaksın diyor. İftarımı açtıracaksın. Demek ki öyle yapacağım. Ha, bu arada bak köylüyü doyuracaksın derken Kardelen. Bir tane takipçi bayanımız Avustralya'da mı duruyormuş? Bir yerde duruyormuş ama aklıma gelmedi. Sabahleyin okuduydum yorumuna. İsmi Ümmü. Ummam, Ümmü mü? Vallahi çıkaramadım. Ben onu buradan selam gönderiyorum. İnşallah izler. Kızından beni devamlı izliyorlarmış.
Evet, tamam bildim.
İzliyorlarmış. Kızını söyleyecekmiş yani selam geldi diye.
İzledim dedim, pardon. Yorum okudum ben de hatırladım.
Umman olması lazım.
Hayır, Ümmü'ydü bence.
Ümmü müydü? Ha.
Ümmü'ydü.
Buradan Ümmü Hanım'a selam gönderiyorum. Kucak dolusu selamlar. %100 Fransa'da mı olması lazım? Öyle bir şey.
Ya nerede oturduğunu hatırlamıyorum ama yani abla demiş kızına Perihan video atmadı demiş herhalde.
Hı.
Kız da anne bu kadar mı çok seviyorsun falan demiş.
Evet evet.
Öyle bir muhabbeti anlatmış.
Ben de daha cevap yazamadım herhalde.
Gördüm yani.
Çünkü sabahleyin yazıyordum, işim çıktı malları girmeden. De aklıma geldi buradan. Bir Ümmü Hanım değil, herkese buradan selam gönderiyorum. Her zamandaki gibi şöyle biraz bunları da büyük doğrayayım. Hepinizden Allah razı olsun. Beni destekliyorsunuz. Beğenme tuşuna basıyorsunuz. Abone olan gitgide bu sıralar çoğaldı. Yani yorumlara gördükten sonra cevap yazıyorum. Hani cevap yazamazsam bile gönül koyman çünkü okuyorum. Kalp işaretinde bırakırım. Yani yoğun oluyorum gündüz. Bazen bu sıralar bir de yaz işi çıktığı için haliyle. Bu tamam. Etimiz de kuzu eti. Yani haşlamamıza hiçbir şey gerek yok. Bunu dolaptan çıkardım. Şimdi sıra geldi. Bunu ben bir kaşık şundan karıştırıvereyim. Suyunu hazırlayacağım ondan sonra. O bayağı vallahi bu çok oldu.
Çok oldu ya. Olsun ya, yeriz.
Değil mi? 2 gün yeriz. Ne olacak sebilme diyoruz. Ilıba da zaten azıcık bir şey.
Biri de yazmış yorumları okudum da işte 3 kişisiniz neden bu kadar çok yapıyorsunuz falan diye.
Ha.
Ama gerçekten yiyoruz yani.
Bak gerçekten inan ki zebil olmuyor, yiyoruz.
Kalmıyor.
Çünkü oğlum da akşamı da işten gelip çalışıyor mesela. Ben de öyle mal maşar. Yani boğazımız güzel. Açıkçası size onu bahsedelim buradan. Ben şimdi sosunu hazırlayacağım. Buradan bir demir kaşık alayım. Geçendeki gibi. Şuradan şöyle domates salçası katıyorum. İçine. Allah ne verdiyse karışık baharatlardan tabii ki. İşin şeysi.
Anne ya.
Şurada karabiber. Biraz da kekik katacağım. Eti tat veriyor içindeki şeye diye. Çok katalım biraz.
Kırmızı pul biberimiz iri olandan kalmamış çünkü çarşıya gidemiyoruz. Eşim gidiyor da ben sipariş vermedim daha doğrusu. Kendim gitsem daha iyi olacak. Anca Avza'dan alıyorum, böyle baharatları iyi oluyor.
Tuz.
Şu çay mıydı? Bak. Çayın yerine şurada çay oluyordu. Ortada tuz. Sen değiştirmişsin yine.
Vallahi değiştirmedim anne, karışıyordur.
Şu da tuzumuz.
Çok da koyma anne, ne olur ne olmaz.
Su girecek ya. Et zepse de çok.
Hani salça da tuzlu ya, ondan dedim ben sana.
Şöyle bayağı yaklaşık yağ katıyorum. Bayağı yarım su bardağından ama çay bardağından fazla olmuştur yağımız. Şöyle karıştıralım. Bolca. Suyumuzu da katalım. Bunu yaptıktan sonra yağlı kağıt üzerine koyacağım. Islatıp. Yani pişmesini piştikten sonra da yağlı kağıdı alıp üzerine kızarması için 10-15 dakika, bir 20 dakikada öyle bekletirim. Şimdi bunu da böyle katalım üzerine. Bolca. Eğer yapmak istiyorsanız kızartabilirsiniz bütün zepselere. Öyle de olur. Böyle bence daha güzel olur tadı. Ben eminim yani tadı güzel olacak olduktan sonra. Çünkü elimin lezzetine eminim. Yaptıktan sonra her şey güzel olur bence. İsterseniz soğan da alırım.
Bence de. Katılıyorum anne sana.
Değil mi? Soğan demişken soğan canım istedi.
Vallahi bak.
Hadi diye birini kaçırmışım içinden. Bu arada Ramazan geçtikten sonra ilk yapacağım şey tirit. Böyle kardelen kuru biberli, kuru patlıcanlı, kuru kabakla içine kaynatıp yumurta çakıp ekmek kızartacaksın küp küp doğrayıp. Bu çok güzel oluyor. Ama Ramazan'da yenmeyeceği için iftarda karemizi tepsimize, bu benim mini fırın tepsisi. Bunu böyle üzerine yayıyorum. Vallahi bak gerçekten gözüm doymamış. Böyle bir şey olamaz yani. Bir dünya bulaşık çıkardım yine.
Anne dedim ya biraz önce yeriz çok değil falan diye.
Ama bak bu sener, sener.
Şahsen bir kararımı değiştirdim şu an.
Bence bu senecek yani. Gördünüz, bunu da böyle ıslattım. Ben bunu ıslanmasını bilmiyordum. Önceden ne yalan söyleyeyim böyle. Bir sene önce falan internette bakıyordum ne koyuyorlar ki diyordum. Bez mi koyuyorlardı ki neydi ki diyordum.
Ben de bilmiyordum, senden öğrendim.
Ama yağlı kağıtmış, ıslatıp bu şekilde üzerine koyacağım ben bunu. Tabii ki 200 derecede olabilir. 180 derecede falan bunu fırında kızartacağım, pişireceğim. Kızartacağım demişim, pişecek ondan sonra.
Tam denk geldi.
Denk geliyor zaten, tepsiye göre alıyor onlar kardelen.
Öyle mi?
Tabii fırından tepsisine göre olur hepsi yağlı kağıtla. Tamam, bunu fırına sürelim artık. Ondan sonra yeniden görüşürüz. Şöyle ben size göstereyim. Gördüğünüz gibi patateslerim pişmiş. Şimdi yağlı kağıdı alacağım ben bunun üzerinden. Üzeri azıcık kızarsın diye bekleteceğim. Suyunu da çekmiş. Az biraz su katsam iyi olur çünkü banımlık istiyoruz. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. İki türlü de olabilir. Ben bunun yağlı kağıdını şuraya bir alayım ve buradan poşetin içine elim yandı. Şöyle üst tarafına koyayım da kızarsın. Tamam. Ben artık mallara ineceğim. Arkadaşımdan marul fidanı geçeceğim. Dikerken gösteririm ben size. Eğer yağmur yağmazsa tabii ki. Yenice mallarıma baktım. Yukarı çıktım. Şimdi öten sardığımız ilabadayı pişireceğim. Azıcık şöyle zeytinyağı. Çünkü topun patlamasın herhalde. Yarım saatten az mıdır?
Evet az. 20 dakika falan, yarım saat artık.
Öyle bir zaman vardır. Koşturmayına. Deminden inmeden aşağı söylemiştim marul dikerken diye. Zamanım olmadı, diktim, kardelen çağırmadım artık. Şöyle azıcık su katıyorum. Hemen 5 dakika falan fıkırdayıverdim, tamam.
Büyük yere koy anne istersen.
Şuraya mı koyalım?
Evet, yanına koy.
Şuydu değil mi o? Şurada da kebabın ayırdığımızdan kalan eti, eşim yemez öyle kabak türü falan. Garanti aldık. Onun için yaptık. Bir yandan ben hoşafları falan katayım, hazırlaya koyayım. Kardelen şey. Bugün oturumuz değmedim. Oturduğumuz odada yiyeceğiz.
Oturma odasında yiyeceğiz.
Çünkü hava soğuk. Üşüyorum ben bir de oruç olunca insan. Ve deniz nimesini çok seviyorum. Hoşafından çok. Develerini yani. Şuraya sini hazırlarız. Fırındaki yemeği de ne yaptın sen, duruyor mu içinde?
Duruyor, bakmadım ben ona.
Onu da yapalım, fırına çalıştıralım.
Sen kapatıp indin.
Bakalım baban yiyecek mi yemeyecek mi?
Bence yer.
Kabak vardı içinde, yemez.
Kabağından falan yemese bile patatesten falan yer. Etinden yer.
Kardelen salatayı hazırlamış tabii ki. Her zaman yaptığı gibi. Ne katacağım ben? Kese yoğurdu katacağım. Tek katayım değil mi? Normal yoğurt katmayayım.
Yani öyle yap anne. Hoşaf da var ya.
Anne kavurmanın altını biraz önce kapatmıştım. Tekrar yakmama gerek var mı sence?
Şey yaklaşayım derken şeyden. Gördüğünüz gibi. Bak suyu kalmadı çünkü. Kese yoğurdu. Bu çok lezzetli olur. Tabii ki bilenler, tadını bilenler biliyordur.
Sen bunu sahurda da yersin değil mi?
Evet, ekmeğin üzerine çalıp sabah kahvaltısında çok seviyordum. Ben tabii ki şimdi niyetli olduğumuz için olmaz. Kışın daha çok yapıyorum kese yoğurdunu. Yazın ekşi yiyor. Şöyle. Bunu ekmeğin üzerine çalacaksın kardelen. Şekeri de ekeceksin. Yeme de yanında yat hesabı. Bu yeterli. Şunu şöyle koyayım ben bir. Salatayı da şey veren, karıştırıveren. Kardelen bana kızacak her zamandaki gibi şimdi elini silip duruyorum diye. Onu biliyorum.
Sil sil.
Yağın tuzunu kattı mıydı?
Hayır katmadım.
Dur, zeytinyağından katalım. Zeytinyağı normalde şu olur diye aklım gidiyor bitiriverir diye. Sabah kahvaltısını zeytinin içine katıp yemesini, bana yemesini çok seviyorum. Tuzumuz da her zamandaki gibi göz kararı. Daha erken çıkacaktım ben kardelen de. Malları sulamayı unutmuşum.
Ne yaptın? Unutmuşsun. E ne yaptın?
Evet. Yeniden suladım işte, onları bekledim. Ondan zaman kaybettim.
YG yemelerin bitip yani bekledin.
He, yiyeceğime bir de marul fidanı aşıladım. Onları diktim, tavukları kattım. İşte öyle etti, zaman geçirdim. Salatayı bir yerim katsam şimdi niye de almayacak.
Öyle yapıver ya.
Ya da iki yere katam da birini kenara koyup yedikten sonra böyle salatası daha lezzetli oluyor. Çorba pişirmeyeceğiz. Çünkü dün kardelen yine pişirdiydi kaldı. Bizi kardelenle ikimizi yetiyor tarhana çorbası. En çok yenilen salata. Mesela dün müydü koyduk biz vlogda. Fırında tavuk vardı. Zebil olmadı. Gece sahuru bir kalktık biz. Çayı demlettim ben kardelenden. Sadece onu yedik.
Bir şey diyordun, kaz dedin sanki.
Ben kazı kaçıncı gün oldu dedim. Onu bilemedim ben dedim.
Kazlar Vivi'lerin çıktığı gün şeyde hani yattı.
Yattı değil mi sahiye? Ha, o zaman 20 gün oldu yalım herhalde.
Olmuştur.
Salatamızı da kattık. Şöyle önümüze çıkaralım. Şu soğandan yiyeceğim ben. Canım istedi. Aslında burada da yesek iyiydi de mide boş olunca
İstersen burada yiyelim ya. Çok da şey değil.
öyle mi yapalım? Hadi senin dediğin olsun. O zaman normal yoğurttan koyalım.
Yoğurttan ha koy.
Şöyle koyalım.
Sen yiyeceksen koyam anne.
Tamam, o zaman ben bundan yerim.
Çünkü biliyorsun en çok sen yiyorsun. Yoğurdu pek yiyen olmuyor. Şimdi hoşaf da var. Yemezler.
Şu yemeğini de şimdi takalım kardelen. Isına koysun.
Tak.
Benim arkastra fırınım olmadığı için bunu kullanıyorum. Bu da iyi oluyor çünkü güzel pişiriyor. Hele kekle yok. Bu kaynamaya başladı. Şöyle bir kısalım bunu. Aslında ben bunun üzerine şey yapacağım. Kese yoğurdu dökeceğim. Oo, canım istedi, ne güzel. Takipçilerin çoğu yazmış. Bugün okudum yorumlara. Yazamadım ama çoğuna geri dönemedim. Hiç daha biz 25 senedir demiş biri ılıbadayı hiç yemiyoruz demiş biz. Labada mı diyorlarmış onlar herhalde. İnan ki yakın olsa yolup göndereceğim. Ama yok.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben Labada'nın internetten olduğunu, yani internetten baktım. Yani bizim dediğimiz usul değilmiş, Labada'ymış. Ama biz İlabada diyoruz diye İlabada yazdım. Yani o yüzden o şekilde yazmak istedim. Labada yazmak istemedim yani koyarken.
Doğru. Ben normalde ılıbada. Ben deyince gülüyorlardı. Gerçekten ılıbada, ılıbada, ılıbada. <laughs> O şekilde. Sıra topun patlamasına 5 dakika falan kaldı. Gördüğünüz gibi ne güzel pişmiş. Melem gibi diyelim artık. Karnımız da acıktı. Allah herkesin.
Bugün pilav yapmadık. Çünkü 3 gündür arda arda pirinç pilavı yemiştik.
Bugün de bulgur yiyeceğiz. İçinden geri.
Yani dolma da olunca yani gerek duymadık.
Daha bir de dolma içinden kaldı da topalak yapam diyorduk. Gılı gılı de diyorum ben onun ismine. Şimdi dedik bu pilav kaç gündür oluyor diye. Yarını ne pişireceğiz kardeşim? Onu bul bakalım. Buldun mu? Düşündün mü?
Düşünmedim. Bir yarına çıkalım da bir karnımızı doyuralım da ondan sonra düşünürüz.
Neden? Değil mi? Şöyle ne güzel. Yeter diyelim. Çorbamızı da oraya koyduk. Şu benim önümde oraya koyalım. Biz kardelenle. Şöyle yaparız. Yoğurtlayıp. Yemeğimizi getirmedik değil mi? Şurada demiri nereye koydun sen? Şunu şuraya. Şunlar ne, pide mi?
Ha, pideler.
Bunu da alayım geleyim ben de.
Mikrodalgada da pilav var. Onu ısıtıyoruz.
Bunun üzerine yeniden örttüm. Kurumasın diye ısıtırken daha bir iyi olsun diye. Şunu şöyle koyayım ben. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle alalım.
Enfes görünüyor.
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yuka var mıydı?
Vardı ama şey sabah.
Yukaydı. Bitti mi? Ha, abin yedi mi demek istedin?
Evet.
Şöyle kabaklı yerinden falan. İnan ki çok güzel görünüşü. Aynı çoban salatasının şeysi gibi şöyle karışık türde. Yesin bir daha katarız.
Yemeğimizi oraya koyalım. Sıra geldi. Kardelen ben aşağıdayken babasına kavurma yapmış. Çünkü geçen gün yaptığımızdan eşim yoldaydı. Hem dedik kebabın içine katam yarısını hem de kavuram diye. Onun için. Zaten biz de görmez zannettiydik.
Evet, görmüş hemen.
Görmez dedik en gücü. Normalde bakmıyor ama o gün de bakçıyı tutmuş. Eve geldi, sarı kafa sen. Ben yokkana kavurma yapmışsın. Videoyu gördüm. Başka zaman görmez girmez. Şunu şöyle koyalım. Çorbayı da ayrı tabağa katmamız gerek yok. İkimiz yeriz biz çorbayı şimdi.
Hani pilavı da unutmayalım da.
Dur.
Belli mi olur, unuturuz bir de onu biz orada.
Şunu şuraya koyalım da onu. Onu bir küçük tabağın içine katarız. Çorbamızı bir karıştırayım ben de. Emin yer mi ki şundan? Götürüvereceğim mi ki?
Yer. Niye yemesin? Öyle şey yiyorlar.
Yiyeyim yine. Şunu belki yerler değil mi?
Yerler yerler.
Şunu onda kaynat yer yani.
Emmim babam gibi yemek seçmiyor ki. Türlü falan yiyor.
Babana ilkine de herhalde.
Şey yapmışlar, pışpışlamışlar.
O poflamışlar poflamışlar. Emine gelince aman demişler, üçüncü çocuk ne bulursa yesin demişler. En iyi ama en iyi şey sonun yeme tarzı bence.
Kesinlikle.
Bunu da babaannenle götüreceksin sen.
Tamam.
O zaman çorbayı ben bir karıştırayım.
Çorbayı da artık kapatabilirsin çünkü ezan vakti geldi anne.
Şöyle ben size bir şey göstermek istedim bir kardelen gitmeden.
Ne gösterme? Ha evet.
Şöyle ben bunu bu şekilde yiyeceğim. Kese yoğurtlu. Dolma aslında yoğurtlu daha güzel olur. Vallahi gerçekten bana kızıyorsunuzdur belki acıktı diye. Elimden gelen bir şey akşam olunca.
Ama anne yani acıkman gayet normal. Günde 3 posta inek bakıyorsun. Yalan mı?
Değil mi? Aynen. Sabah bakıyorum, kuşluk sulamaya iniyorum. Size mesaj yazarken bilene fark ettiyseniz eğer sabahleyin 9.30-10 gibi yazıyorum.
Ee,
Çünkü aşağı inmeden geri yazıyorum. Gece benim karden video koyduğu olduğunda ben uyuyormuş oluyorum. Çünkü Kardelen'de de var hesabım. Oradan çocuk yüklüyor onu. Onun için artık burada sonlandıralım. Allah'a emanet olun diyorum. Allah'ım bütün oruçlarımızı kabul etsin, tuttuğumuz oruçlarımıza. Allah'ım herkesi gördüğünüz gibi bol nimetlerden versin.
amin.
Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Kardelen de çünkü babaannesini götürecek, ezan okuyacak.
Evet.